Herobrine'dan korunmak için yaptığım bu güvenli evin içinde bütün elmaslarım ve zırhlarım var. Bakalım bulutlu çocukla ben bu evi Herobrine'e karşı savunabilecek miyiz? <laughs> Ne oldu lan Herobrine, gelemiyor mu?
Şimdi göstereceğim size ya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin.
O, o giremeyecek, yine giremeyecek.
Vuramıyorlar bana, vuramıyorlar.
O.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar ne oldu?
Hayır. Yanıyorum.
Yan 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 yan.
Hayır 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 hayır.
Allah. <laughs> Arkadaşlar ne sanıyor bizi ya? Hallettik işini arkadaşlar, gördüğünüz gibi lava düştü. Bu arada size mükemmel güvenli hapishanemi göstereceğim. Bu çocuk çıksana ya, ne yapıyorsun? Dur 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 dur, mayınlara basacaksın. Arkadaşlar manyak mı bu ya? Arkadaşlar şöyle de gördüğünüz gibi çok güzel güvenli evim var. Bulutlu çocukla ben Herobrine'e karşı bu evi korumaya çalışacağız.
Evet Panda abi ya, hadi içeri girelim.
Neyse ya arkadaşlar, burada benim göz takip cihazlarım var. Böyle kapıyı açabiliyorum. Bu çocuk gel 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 gel. Şifremiz de bir iki üç. Sadece size söylerim arkadaşlar, sakın girmeyin, bizden başka kimse girmesin. Burada da böyle setlerimiz var, sandıklarımız var. Her şeyimiz burada. Herobrine bu eve kesinlikle giremez. İçi de dolu gördüğünüz gibi netherite bloklar var. Burada elmas bloklar var. Arkadaşlar yukarıda da şöyle gözlem kulelerimiz var. Burada her şey var. Herobrine buraya girmesi imkansız. Arkadaşlar şöyle kameralarımız da var. Herobrine buraya giremez.
Arkadaşlar bunlar ne yapmış böyle ya? Böyle bunlar hapishane yapmış. Şimdi ben ordumu toplayayım da onlar görsün.
Arkadaşlar akşam oldu ya. Bu Herobrine'in geleceği yok. Hadi biz de pasta yiyelim mutlu çocuk.
Hadi yiyelim Panda abi.
Hadi bakalım. Hmm. Oh ne güzelmiş bu ya. Oh benim uykum geldi bayağı ya. Bu çocuk uyusak mı?
<laughs> Uyuyalım Panda abi, zaten bu Herobrine'in gerçeği yok ya.
Harbiden ya, gel uyuyalım. Oh çok da rahatmış.
Evet dostlarım, bugün sizi buraya ne için topladım? Bugün sizi pandanın evini yıkmak için topladım. Bu eve gireceğiz ve onları o evden çıkartacağız. Hadi bakalım. Beni takip edin. Saldırın! Panda aç kapıyı, geldik.
Oo ne oluyor ya? Kim bu, Herobrine mi geldi yoksa? Şuna bakayım ya. Abo bu ne böyle?
Panda buradan kaçışın yok. Seni buradan alacağız.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Çabuk zırhlar almamız lazım. Bulutlu çocuk çabuk. Allah. Ne oldu ya? Adam ordu toplamış ya. Çabuk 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 çabuk. Şuradan kılıçları alalım. Yayları alalım. Şunları da al. Şunları almayı unutma. Tam savaşmaya hazırız. Mutlu çocuk gözlem kulesine çık çabuk. Adam gece gece yaptığı işe bak ya. Arkadaşlar hazırız. Herobrine gelmesine hadi bakalım. Herobrine gel buraya.
Hadi giriyoruz içeri. Allah. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Herobrine'in bütün ordusu patladı ya. <laughs> Şuradan kameraya bakalım.
Aa, bütün ordum nerede? Patlamış. Bir daha geleceğim senin için panda.
Arkadaşlar Herobrine'i yendik. Yay! Manyak bu ne ya? Gecenin köründe gelmiş. Adam bizi rahatsız ediyor ya. Allah Allah, bir uyku uyuyamadık şurada.
Neyse Panda abi setleri çıkar da yatalım ya.
Vallahi ya, zaten daha gelmez herhalde ya.
<laughs> Hadi uyuyalım.
Oh.
Arkadaşlar ya bunlara ordu da işe yaramadı ya. Ne yapacağım ya? Neyse arkadaşlar, şimdi ben bunlara yapacağımı biliyorum. Eşyalarımı alıp bunların güvenlik sistemlerini kesip içeriye dalacağım. Şimdi sandığımda bulunan bunlar. Evet.
Bunların hepsiyle birlikte onların sistemlerini kıracağım ve içeriye gireceğim. Bittiniz siz, bittiniz. Evet arkadaşlar, şimdi saldırıma başlayabilirim. Bunlar kesin şu anda uyuyordur. Ben şimdi bunların evine gizlice gireceğim. Evet ama şu taretler açık. Bunları ilk önce bir kapatmam lazım. Şuradan kapattım. Tamam. Bakın hepsi içeriye girdi. Şimdi bunlar bana ateş edemeyecek. Ama bu kapıdaki mayınlar var. İlk önce bunları kapatmam gerekiyor. Tamam, mayınlarla bunları kesebilirim. Tamamdır, artık çalışmıyorlar. Güvenli değil mi? Evet, güvenli. Ama şimdi bu lazerleri kapatmam lazım ilk önce. Bunları böyle tıklayayım. Evet, kapandı. İçeriye giriyorum şimdi. Arkadaşlar uyuyorlar buraya, ben gireyim kapıyı kırayım. Bu ne ya, şifre kapı? Şifresi ne ya? Ee, seksen değil ya. Allah kahretsin, uyandılar.
Oh, bu sesler de ne ya? Cidden çok rahatsız oldum.
Acaba Herobrine mi geldi?
Ya geldiyse artık var ya şu an çok kötü olur, çok. Nerede ya şu zırhları giyelim.
Panda abi.
Ya zaten kapıyı giremez de şifresinin bir iki üç olduğunu nereden bilecek ki?
Haklısın Panda abi ya, hadi gel dışarı çıkalım.
Oo, kimse yok ya. Oha, ne olmuş öyle, kapı da kırılmış. Ne oldu burada ya?
Panda abi.
Ama beni görmediler. Şifre bir, iki, üç. Ah, girdim. İçerideyim. Aa, bunlar dışarıda dışarıda beni vuruyorlar ama ben içerideyim. Şifresi yine bir iki üçtür ya, değil mi? <laughs> Salak mutlu çocuk. Oo, bir sürü netherite var. Bunların hepsini alayım. Alayım, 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 alayım. Oy.
Ya Panda abi bizim evden ses mi geliyor ya?
Ne sesi ya, ben duyamıyorum ki. Herobrine oraya nasıl girdi? Gel lan buraya. Adama bak ya, evimize girmiş.
Hayır, hayır, hayır.
Nereden bildi kapının şifresini ya? Of, çok da zor şifre ama. Hadi ya girelim. Nerede bu? Ha Herobrine?
Sakın bana saldırmaya çalışmayın. Bakın ikinizi de öldürürüm burada ha.
Sen ne diyorsun ya? Üstündeki zırhları görmüyor musun? Arkadaşlar şu zırhlara bakın ya, ne diyor bu?
Hadi gelin lan yiyorsa. Hadi.
Gel buraya, gel buraya. O arkadaşlar ne kadar vurdu öyle ya? Gel buraya Herobrine, gel buraya. Herobrine düştün elimize. Teslim ol artık.
Ama siz bilmiyorsunuz ki Herobrine asla ateşte yanmaz. Hayır. Evet.
Herobrine nasıl kaçtın öyle?
Kaçma.
Beni yakalayamayacaksınız.
Arkadaşlar elimizden kaçırdık ya. Nasıl yakalayacağız bunu? Bu adam da neymiş böyle ya? Yayı bana kaç vurdu öyle?
Arkadaşlar bunlar benim evime patlatmaya geliyor. Elinde T N T'ler var bakın. Neyse ben gizli geçitten kaçayım bunlar gelene kadar. Hadi hadi hadi. Tamam. Geçtim gidiyorum. Hadi. Arkadaşlar bunlar beni hiçbir zaman yakalayamayacak. Evet, tekneme biniyorum. Evet. Evet, adadan kaçtım arkadaşlar artık. Oo, kurtuldum. <laughs>
Arkadaşlar madem Herobrine bizim yerimize girdi, o zaman biz onun yerine gidip onun evini patlatalım.
Hadi Panda abi.
Aha işte Herobrine'in evi. Herobrine de orada ne yapıyor ya? Arkadaşlar ne oldu? Herobrine yok oldu ya. Neyse ya, şunun evini patlatalım. Şuraya koyalım, şuraya koyalım, şu köşeleri de koyalım. Herobrine işin bitti senin. Patlat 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 patlat. Kaç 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 kaç. İşte bu. <laughs> Bütün evi patladı.
Panda abi burası da ne?
<gasps> Arkadaşlar burası neresiymiş ya böyle? Yoksa Herobrine'in gizli yeri falan mı? Zaten o adamdan da beklenirdi ya. Bizim elmasların hepsiyle yol yapmış ya, adama bak. Nereye gidiyor bu yol? Abo! Tekne varmış arkadaşlar, kaçmış. Hayır!